Arkadaşlar bugün size e, shock leader düğümlerinden mahin düğümünü anlatacağız. E, öncelikle otuz milimetre bir ip misinamız var. Yine otuz milimetre, sıfır otuz milimetre bir misina, normal misinamız var. Naylon misinamız var. Şimdi öncelikle e, ön kısımda ipimiz olacak. Yani shock leader olarak ipimizi yapacağız. Bunun tam tersi de yapılıyor biliyorsunuz. kırk santim kadar bir boy ölçüyoruz. Bunu iki defa sekiz şeklinde içinden geçiriyoruz. Daha sonra bunu ters çevirerek hafifçe ipimizi gerdiriyoruz. Misinamızı bunun içerisinden bu şekilde bu şekilde geçirerek yine aşağı yukarı kırk kırk beş santim kadar bir pay bırakarak bunun üzerine sarmaya başlıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz. Misine inceldikçe, yani ip misina, braid inceldikçe orantılı olarak daha çok sayıda düğüm, kalınlaştıkça da daha az sayıda düğüm atıyorsunuz. Çünkü aksi takdirde kaymalar yaşanabilir. Ya da e, hiçbir şekilde düğümü bir araya getiremezsiniz. Çok fazla da kalınlığa göre çok fazla düğüm atarsanız. Aynı şekilde geri dönüp tekrar göstereyim buradan. sekiz attık, sekiz tane attıktan sonra tekrar aynı yerden tam tersine geri dönüp iki, üç, dört, beş, altı, sekize altı, dokuza yedi, ona sekiz gibi sayılar kullanmanız daha doğrudur arkadaşlar. Aynı yerinden tekrar geri, geri geçiriyoruz. Şimdi burada çok önemli bir me- mesele. Islatıyoruz. Hiçbir şekilde sadece ana gövdelerden çekiyoruz. Burada diğer paylar çok dikkatli şekilde çekilmeli. Bakın dikkat ederseniz sadece ana, ana gövdeden çektim. Ve ip mümkün olduğu kadar şu an için oturdu. Yine kısa misinadan çok az çekiyorum düzelmesi için. İpi çok fazla çekmiyorum kısa tarafını. Yine ana misina ile ipi çekiyorum oturması için birbirine. Evet, gördüğünüz gibi şu an oturdu.
Evet. Düğümümüzü oturttuktan sonra fazlalıklarını da kesiyoruz. Burada dikkatli şekilde gösterelim size. Ee, şimdi fazlalıklarını mümkün olduğu kadar kısa kesebiliyoruz. Çünkü en önemli özelliklerinden bir tanesi mahin düğümünün kayma yapmaması. Mesela Albright'ta böyle bir sıkıntı var. Ee, ama Mahin'de, mahin düğümünde genelde böyle bir sıkıntı yok. Kayma yapmıyor. Çok daha kısa kesebiliyorsunuz. İkinci en büyük özelliği iki fazlalık da arka tarafta olduğu için e, çık-, çıkış yaparken kamışın halkalarına mümkün olduğu kadar e, maksimum bir sürtünme oluyor. Yani hiçbir şekilde bunlar e, çarpmıyor. Zaten burada konik bir yapı oluşuyor. Girişte konik bir yapı, yapı oluşuyor ve mesafede çok etkili. Ayrıca e, kesinlikle çekerde neredeyse hiç düşüş yaşanmıyor. E, o yüzden çok da ince görüntüsü var. Güzel bir yapısı var. Mahin düğümünü herkese kullanmasını tavsiye ediyorum.